Sultan Alaaddin Keykubat'ın Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Bey'e berat göndermesinin 722. yılı münasebetiyle temsili berat gönderme programı düzenlendi. Türkiye Selçukluları Sultanı 3. Alaaddin Keykubat'ın Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Bey'e berat göndermesinin 722. yılı münasebetiyle temsili berat gönderme programı düzenlendi.
3. Alaaddin Keykubat'tan Osman Bey'e gönderilen pek çok hediye arasında üç şeyin çok derin anlamı vardır.
Selçuklu eseri olan Sırçalı Medrese'de, Konya Valisi Vahdettin Özkan, 3.
Sancak, devleti, kılıç, kudreti, berat, meşruiyeti temsil etmektedir.
Anajet Üs ve Garnizon Komutanı Tuğgeneral Fidan Yüksel, Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay ve Konya Protokolü'nün katılımı ile yapılan program Kur'an-ı Kerim tilaveti ile başladı.
Berat'ın gönderildiği tarihten sonra ancak 10 yıl daha yaşayabilen Türkiye Selçuklu Devleti'nin bedeni toprak olurken ruhu Söğüt'te yeniden dirilmiştir.
Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, tarihin akışını değiştiren kahramanların torunları olmanın mutluluğunu yaşadıklarını söyledi.
Değişen sadece ismi ve dirildiği topraklar olmuştur.
Başkan Altay şöyle konuştu. 3.
6 asrı aşkın süre dünyaya adaleti peygamber olan fevkalade Konya'da yetiştirilmiş, Söğüt'te dikilmiştir.
Alaaddin Keykubat'tan Osman Bey'e gönderilen pek çok hediye arasında üç şeyin derin anlamı vardır. Sancak devleti, kılıç kudreti, berat meşruiyeti temsil etmektedir. Berat'ın gönderildiği tarihten sonra ancak 10 yıl kadar yaşayabilen Türkiye Selçuklu Devleti'nin bedeni toprak olurken ruhu Söğüt'te yeniden dirilmiştir. Değişen sadece ismi ve dirildiği topraklar olmuştur. Ne mutlu bize ki, tarihin akışını değiştiren o kahramanların torunlarıyız. Osmanlı devlet anlayışının, felsefesinin, yönetim şeklinin, ilim kültür birikiminin menbaı Konya'dır, dedi.
Şefkat göstermiş. Yerli misafir ayrımı gözetmeksizin, hakkın yerinde icrası için halkın tekmil tamamını bir tutasınız tembih ile şart ederim. Devletimiz ve milletimiz için hayrola! Allah Celle Celaluhu mübarek kılsın. Allah Osman Begümüzü ve soyundan gelecek olan evlatlarını her daim muvaffak kılsın.